Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. 5. sınıf Türkçe videolarımıza devam ediyoruz. Fatih Hocam, bu videoda neler var?
Evet hocam, daha önce 5. sınıflarımızla beraber söz sanatları konu anlatımı videosu hazırlamıştık. Öğrencilerimiz zaten izlediler, izliyorlar, bol bol notlar alıyorlar. Bu videomuzda da söz sanatları ile ilgili bir konu tekrarı yapacağız. Çok güzel konu ile ilgili gayet güzel açıklayıcı sorular çözeceğiz. Evet arkadaşlar, birinci sorumuz, hemen soru kökünü öncelikle okuyalım. Diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde yukarıdaki söz sanatlarından herhangi birine yer verilmemiştir? Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kişileştirme neydi?
İnsan özelliklerini başka bir şeye aktarmak, canlı.
Harikasınız. Yani insan özelliklerini insan dışındaki değil mi?
İnsan dışı, hayvanlara ya da cansız bir şey.
Varlıklara, cansız varlıklara aktarma. Konuşturma neydi? İnsan dışındaki varlıkların konuşması. Fable'larda çok oluyordu değil mi? Masallarda olabiliyordu.
Masal, fable.
Çizgi filmlerde çok oluyordu.
Evet.
Benzetme neydi? İki şey arasında işte gibi kelimesini kullanarak genellikle teşbih yapmak, yani benzetme yapmaktı.
Teşbih.
Şimdi A şıkkındaki cümlemize bakalım arkadaşlar. Arı üzerine konduğu her çiçeğe selam veriyordu.
Yok daha neler.
Arının selam vermesi değil mi? Arı burada belli ki kişileştirilmiş. Çünkü selam vermek, harikasınız hocam, İnsana ait bir özelliktir.
Selam vermek insana özgü bir özellik.
Burada arı kişileştirilmiş. Kişileştirme örneği bulduk burada değil mi? Bu cümleyi eleyebiliriz.
Hı hı.
B cümlesine bakalım. B şıkkındaki cümleye. Bulutlar selama duruyordu güneşin önünden geçerken.
Yine kişileştirmiş.
Yine değil mi? Burada arı kişileştirilmişti. Burada da bulutların selam vermesi. Burada da bulutlar kişileştirilmiş. Kişileştirme var. B'yi eliyoruz. C'ye bakıyoruz. Öğrenciler müdürü görünce süt dökmüş kedi gibi oldular. Burada öğrenciler süt dökmüş kediye benzetilmiş değil mi?
Benzet.
Benzetiliyor. Dolayısıyla harikasınız.
Zaten gibi bizim için bayağı kopyaydı.
Harikasınız hocam. Gibi edatı zaten benzetme edatıydı değil mi? Benzetme cümlelerinde çokça kullanılıyordu. C şıkkını da eliyoruz çünkü benzetme örneği var. Geriye kaldı zaten D şıkkı. Bakalım D şıkkında ne var? Gece gündüz demeden bir hayalin peşinden koşup durdu. Burada gece ve gündüz kelimeleri zıt anlamlı kelimelerdir arkadaşlar. Zıt anlamlı kelimelerin bir arada kullanılmasına biz ne diyorduk? Karşıtlık diyorduk değil mi? Karşıtlık ya da tezat ya da zıtlık sanatı diyorduk.
Zıt, tezat.
Kişileştirme, benzetme, konuşturma demiş. Yani bunun örneği burada yok. Dolayısıyla arkadaşlar doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Geliyoruz ikinci sorumuza. Şimdi Fatma ve Zeynep konuşuyorlar. Fatma bir şeyler söylemiş. Zeynep de demiş ki abartıyorsun. Değil mi? Bunu çok duyarız değil mi?
Evet.
Abartma, abartıyorsun. Bakalım Zeynep'in verdiği cevaba göre Fatma aşağıdakilerden hangisini söylemiş olabilir? Yani Fatma'nın bir şeyi abartması gerekiyor arkadaşlar.
Mübalağa edecek.
Mübalağa etmesi gerekiyor değil mi? Abartmanın diğer ismi mübalağa idi. Bir şeyi olduğundan çok daha fazla ya da çok daha az göstermeye biz abartma diyorduk. Şimdi A şıkkına bakalım. Rüzgar haber getiriyordu uzak ellerden. Burada rüzgar kişileştirilmiş.
Kişileştirilmiş.
Kişileştirme var değil mi?
A'yı eledik. B'ye bakıyoruz. Bu hafta dünya kadar soru çözdüm.
Mübalağa.
Yuh, dünya kadar soru çözemezsin, abartıyorsun Fatma değil mi? Burada abartma var. Dolayısıyla ben aslında hemen yapışım şöyle doğru cevabımı bulmuş oldum. Diğerlerini de okuyoruz arkadaşlar. Unutmayalım, doğru cevabı bulsak bile tüm şıkları okuyoruz. Karınca ve Ağustos böceği bir kış günü tartıştı evin önünde.
Kişileştirme.
Kişileştirme değil mi? Karınca ve Ağustos böceği kişileştirilmiş burada tabii ki.
Hı hı.
C'yi de eledik. D şıkkına bakıyoruz. Bugün düne göre daha neşeli gördüm Nevzat'ı. Burada Nevzat'ın dünkü hali ile bugünkü hali karşılaştırılmış.
Karşılaştırma var.
Burada da karşılaştırma var. Dolayısıyla Fatma'nın abartma cümlesi, abartı cümlesi arkadaşlar B şıkkındadır. Doğru cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Geliyoruz 3. sorumuza arkadaşlar. Burada Faruk Nafiz Çamlıbel'in şiirinden bir dörtlük verilmiş. Soru kökünü okuyoruz önce. Yukarıdaki dörtlükte ağır basan söz sanatı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Şimdi bakalım. Derinden derine ırmaklar ağlar.
Irmaklar ağlamaz normalde kişileştirilmiş.
Çok güzel. Hemen buraya kişileştirme yazdık. Devam ediyoruz. Uzaktan uzağa çoban çeşmesi. Burada bir şey yok. Ey suyun sesinden anlayan bağlar. Burada da bağlar suyun sesinden anlayan bir şeymiş gibi yine kişileştirme var.
Yine kişileştirilmiş.
Ne söyler şu dağ çoban çeşmesi? Burada da çoban çeşmesi dağ bir şeyler söylüyor, konuşuyor. Burada da çoban çeşmesi kişileştirilmiş değil mi?
Hı hı.
3 tane çok güzel mis gibi cillop gibi kişileştirme örneğimiz var. O zaman ağır basan söz sanatı hangisidir?
Tabii ki kişileştirme.
Tabii ki arkadaşlar kişileştirme, diğer ismiyle teşhis değil mi? Şahıstan türüyordu demiştik. Şahıstan geliyordu. Kişileştirme sanatı var diyoruz. Doğru cevabımız C arkadaşlar. Geldik dördüncü sorumuza. Aşık Veysel'den bir şiir arkadaşlar. Bakalım ne aramamızı istiyor. Soru kökünü okuyalım. Yukarıdaki şiirde yer alan söz sanatı aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Bakalım şimdi.
Dünyaya geldiğim anda. Hiç normal okuyamıyor insan bunları da.
Evet. <clears throat> Evet, dünya hakikaten ya böyle bestelenmiş olan şeyleri şiir gibi düz okuma yapamıyoruz değil mi?
<laughs> Şarkıları. Evet evet. Okunmuyor. <laughs>
İlla ki böyle bir şarkı gibi okuyasımız geliyor. Ben ama bu sesimle şarkı söylemem. <laughs> 5. sınıflarımıza bu zulmü yapmam ben. O yüzden düz okuyacağım. Dünyaya geldiğim anda yürüdüm aynı zamanda iki kapılı bir handa. Ha, gidiyorum gündüz gece değil mi?
Gündüz gece.
Şimdi ben iki şey buldum burada.
Gündüz gece tezat.
Gündüz gece tezat. Zıtlık değil mi?
Hı hı.
Zıtlık ya da hadi onu da yazalım. Karşıtlık.
Pardon, karşıtlık. İki kapılı bir han dünya, iki kapılı bir hana benzetilmiş değil mi?
Benzetilmiş.
Benzetme. Şimdi hem benzetme hem de tezat yani karşıtlık bulduk. Bunlardan birisi şıklarda olmalı. Bakalım. Konuşturma yok.
Yok.
Abartma yok. Tezat var. Hemen şöyle yaptım. Kişileştirme yok arkadaşlar. Dolayısıyla tezat yani zıtlık, gündüz gece derken zıtlık sanatını, karşıtlık sanatını kullanmış arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkıdır dedik. Ve geldik 5. ve maalesef hocam.
Son sorumuz.
Evet, son sorumuz arkadaşlar. Ne istiyor bizden? Yukarıdaki cümlelerin hangilerinde benzetmeye yer verilmiştir? İki cümlede benzetme sanatı yapılmış arkadaşlar. Bakalım hangilerindeymiş. Birinci cümlemi okuyorum. Öyle dertliyim ki ağlasam gözümün yaşı değirmeni yürütür. Yuh.
Gözyaşına sağlık.
Yuh, abartma değil mi?
<laughs>
Abartmış burada. Abartma var. Biri eledik. İkiye bakıyorum. Yüzün gökyüzündeki yıldızlar gibi parlak.
Gibi benzetme.
Zaten benzetme edatı değil mi? Yüzünü, konuştuğu kişinin yüzünü, simasını gökyüzündeki yıldızlara benzetmişim. İkiyi işaretledim. Üçe bakıyorum arkadaşlar. Güneş yürekten seslenir yıldızlara. Tabii ki kişileştirilme değil mi?
Kişileştirme.
Güneş insanmış gibi düşünülmüş. Sanki karşısındakilerle konuşuyormuş, onlara sesleniyormuş gibi düşünülmüş. Kişileştirme var. Üçü de eledim. Dördüncü cümleye bakıyorum. Köy türküleri ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temizdir.
Benzetme.
Burada köy türküleri anne sütüne benzetilmiş. Dolayısıyla 4'te de benzetme var. 2 ve 4 dedik arkadaşlar. Bakıyorum hangisinde var? Arıyorum. D şıkkında varmış arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız D şıkkıdır diyoruz ve burada bitiriyoruz arkadaşlar.